Ben gerçekten bu sefer ne oynadığımı bilmiyorum. Bunu iyi ya da kötü anlamda söylemiyorum da ben bir Call of Duty mi oynadım, yoksa Doom Eternal mı oynadım, yoksa Silent Hill mi oynadım, yoksa hepsinin karma karışık bir şekilde hazırlandığı bir oyun mu oynadım bilmiyorum. Şu ana kadar yapılmış en değişik Call of Duty hikaye modu kesinlikle bu oyunda. Hani karar da veremiyorum. Bir isyan ediyorum, bir hoşuma gidiyor. Bir isyan ediyorum, bir hoşuma gidiyor. Yani yıllardır bu oyunla bir şeyleri değişik yapsın diyoruz da bunu mu kastettik ben emin değilim. Çünkü bu oyun niye böyle ya diye üzüldüğüm çok yer oldu. Ha belki sizi mutlu etmiştir ya da eder bilmiyorum ama ben bir Call of Duty oynarken beklediğim şeyler kesinlikle bunlar değil. Hani beni bu seriye sürekli isyan eden biri olarak da düşünmeyin. Ben Call of Duty serisini gerçekten seviyorum. Biliyorsunuz çoğunluk hep Call of Duty'ye söver, sayar, beğenmez, hep aynı şeyi yapıyorsunuz der falan da ben seviyorum yani. Benim için küçük yaşımdan beri aksiyon sinematik ihtiyacımı karşılayan yıllık oyunlar bunlar. Hikaye modu bulunmayan Black Ops 4 ya da en son çıkan Modern Warfare oyunu gibi bir iki saçmalık dışında ben çıkan Call of Duty oyunlarını oynamayı seviyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, oyun oynayanların %90'ı herhalde çoğunlukla internet kafede başlamıştır bizim ülkemizde. Ben de küçükken kendi bilgisayarım olana kadar internet kafelerde yıllar geçirdim. Call of Duty'yi de ilk defa internet kafede keşfettim zaten. Yani uğramayalı bir 10 sene oldu herhalde ama önceden bir oyun klasörü olurdu genelde kafelerde iki tane. Biri online oyunların işte LoL'ün, Dota'nın falan olduğu, diğeri de single player oyunların olduğu bir klasör olurdu. Ben de o single player klasörünü kurcalarken ilk defa Call of Duty'nin çıkmış 5. oyunuyla tanıştım ve aşırı hoşuma gitmişti o yaşta. O savaş atmosferi olsun, hikayesi olsun oyun beni direkt içine almıştı. Yani ilk defa karşılaştığım bir şey o zamanlar. Gidiyorum hep internet kafede LoL oynamışım, Wolf Team falan oynamışım. Yıl 2010-2011 falan herhalde, hiç hatırlamıyorum. Sonra da Modern Warfare oyunlarını gördüm ve ilk oyunu oynamamla bu seriye direkt bayıldım zaten. Ki oyun dünyasında da çok büyük ve önemli bir yere sahiptir bu seri. Hatta bizim Türk oyuncu kitlesi de bayılır bu üçlemeye. Ve ben bu oyunları sürekli internet kafede tekrar tekrar oynadım. Şeyi de çok iyi hatırlıyorum. 3. oyunun Türkçe dublajı vardı. Hatta eğer seviyorsanız oyunu illaki biliyorsunuzdur.
Ateş etmeyin. Anvil takımı geliyor. Vurulan var mı?
İyiyiz.
Şehirdeki son durum nedir?
Ruslar kilitlenmiş durumda. Kıçımızı tekmeliyorlar. İlerleyemiyoruz.
Hava desteği ne durumda?
Henüz bir şey yok. Yön bulma sistemleri bozuk. Sinyal bozucuyu indirmemiz gerek.
Öyleyse ilerleyelim.
Onunla oynamak falan da ayrı bir keyifti. Demem o ki ben Call of Duty serisini bayağı bir severim. Hatta biliyorsunuz Modern Warfare serisi tamamen reboot olarak tekrar yapıldı. Birçok insanın aksine ben bu 3 reboot'un 2 tanesini severim. Çünkü benim için o karakterleri görmek harbiden güzel bir nostaljiydi. Bakınca özlediğimi fark etmiştim. Her neyse seriye ne kadar ilgili olduğumu ve sevdiğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ama ben bile yok yani harbi beğendim diyemiyorum bu oyunun hikaye moduna. Beğendiğim şeyler var ama genele baktığımda %65 beğenmemişim oyunu. Girişi daha fazla uzatmadan oyuna biraz daha detaylı geçiş yapalım. Hikayeyle başlayalım direkt diyeceğim ama hiç de yabancı olacağınız bir hikaye değil aslında. Yine klasik bir Call of Duty hikayesi. CIA ajanlarıyız. Yine bir komplo, bir ihanet dönüyor. Biz de bunu bulmaya çalışıyoruz. Bu ihaneti ararken bir de bakıyoruz ki işin içinde bir biyolojik silah da var. Sonra engel olmaya çalışıyoruz bunlara falan filan. Her detayını spoiler etmek istemiyorum hikayenin. Belki oynayıp kendi görmek isteyen olur diye ama teması genel olarak böyle. Ama benim hikayeyle ilgili asıl sıkıntım hikayenin kendisiyle değil, daha çok oyun içindeki işlenişiyle alakalı. Hikayede yer yer çok gereksiz boşluklar oluyor. Başında da bitişinde de ortasında da fark etmez. Bu da insanı bir iki kez de olsa dur tamam bunu yapıyoruz da şurada şu vardı ona ne oldu durumuna düşürüyor.
Zaten seriyi takip ediyorsanız hikayenin zaman kavramı çok eğilip büküldü her Black Ops oyununda. İşte hikaye Black Ops 1 ile başlıyor. Sonra daha geçen senelerde çıkan Cold War oyunu ile devam ediyor. Ondan sonrasını Black Ops 2'nin geçmiş zamandaki bölümleri anlatıyor ama burada bitmiyor hani Black Ops 2. O bölümlerden sonrasını bizim şu anki oyunumuz Black Ops 6 anlatıyor. Black Ops 6'nın sonrasında Black Ops 2'nin gelecekte geçen görevleri anlatıyor. Sonra Black Ops 4 ile tekrar 2040 yılına gidiyoruz. Black Ops 3 ile 2065 yılına gidiyoruz. Yani ne lan bu? Adam gibi yapsanız oğlum şunların timeline'ını. Neyse, bu oyunlar arasından her zaman benim için ilk oyun zirvedir. Zaten oyuncuların %90'ı için de öyle. Dediğim gibi hikayeyi çok anlatıp spoiler vermek istemiyorum. O yüzden bu kısmı daha detaylandırmadan geçeceğim. Ama havada kalan detaylar olması beni çok rahatsız etti, onu söyleyebilirim. Onun dışında klasik bir Call of Duty hikayesi. Şimdi oyunun ilginç kısımlarına gelmeden önce hemen bir bariz basit şeyleri atayım içimden ki onlara takılmayalım. Oynanış klasik bir Call of Duty oynanışı. Gunplay her zamanki gibi zevkli. Silahların hepsinin hissi güzel. Zaten Call of Duty ne olursa olsun en azından bu konuda üst düzey bir seri. Çatışmaların hepsinden keyif alabiliyorsunuz. İşin buradaki teknik kısmını iyi yapıyorlar her zaman. Yine son zamanlardaki Call of Duty oyunlarında gelen şeyler var bunda da. İşte üzerimize armor takma olsun, kullanabileceğimiz çeşitli aletler olsun. Bunları da yer yer kullanmak keyifli oluyor. Neyse, bunlarda pek bir olay yok zaten. Ben direkt asıl anlatmak istediğim yerlere geçmek istiyorum. Hani bazı oyunlara bu oyun bu oyun değil denir ya. Yani şöyle diyeyim, God of War 2018 çıktığında bazı insanlar çıkıp ama bu God of War değil demişti mesela. Ya da işte Resident Evil'ın 4. oyunu çıktığında böyle fan kitlesi bu Resident Evil değil demişti. Halbuki ikisi de harika oyunlar ve serinin çehresini değiştirip güzel yerlere getirdiler. Ama bu oyun gerçekten bir Call of Duty değil. Ve ben bunu şahsımca çoğunlukla iyi anlamda söyleyemiyorum. Ama mesela sizin için belki de harbiden iyi anlamda olabilir. O kısma geleyim. Call of Duty oyunlarını niye oynarsınız mesela? Ben o çerezlik, insanı 5-6 saat oyalayan, hikayesiyle harika bir sinematik aksiyon sunduğu için oynarım tamamen. Gerçekten bu seriyi de zamanında en popüler yapan şey buydu. Harika ara sahneler, aksiyon sekansları, iyi dizayn edilmiş görevleri falan filan. Ama bu oyunda bunlar çok az. Hani en son Modern Warfare 3 çıkmıştı, bu saçma sapan açık dünya görevleri falan koymuştu ve bu sinematik kısımlar çok azdı ya. Aynı şey maalesef bunda da var. Tabii ki aynısı değil, harbiden üstüne düşüp farklı şeyler denemişler, bu bariz belli ama benim aradığım bu değil bu oyunu oynarken. Ya arkadaşlar, insan Call of Duty oynarken korkar mı ya? Oğlum ben sinematikler görmek istiyorum. Vay be dedirten aksiyon sahneleri görmek istiyorum. Sen bana niye bir Silent Hill yaşatıp beni geriyorsun ya? Ya da ben Call of Duty oynarken niye bir anda Doom Eternal oynamaya başlıyorum? Gerçekten bu sahnelerde güldüm. Yani bakın, burasının böyle olması dışarıdan bakınca komiğinize gidebilir ama oyun içinde bir anlamı var. Başta bahsetmiştim yani biyolojik silah falan, onlarla ilgili. Ama yine de komik yani, bildiğin Doom oynuyorum. Şu sahnelere bir bakar mısın? Neyse, oyunda böyle iki tane bölüm var oyunu gerilim korkuya çeviren. Hani bu kulağa az gelebilir ama oyun zaten 5-6 saatlik bir oyun. 1,5 saati buraya gidiyor desen az değil. Adamlar gerçekten farklı bir şey denemiş. İşte oyunun içine gerilim ve değişik sahneler falan katmış da. Aranızda ben bunu bekliyordum, oley işte Call of Duty bu diyen var mı?
Ben demedim çünkü bu sahnelerin çoğunda ben uyuz oldum. Hayır, bir de ben korkak bir oyuncuyum. Yani belki bazılarınızı germez bu oyundaki sahneler ama beni geriyor. Sen bana versene arkadaşım güzel aksiyon sahneleri, beni niye korkutuyorsun? Neyse, demem o ki ben bu değişimleri pek beğenmeyen taraftayım. Ha mesela bunlar var diyelim. Üzerine 2 saat daha koysunlar oyunun ve o 2 saatte böyle full bam güm aksiyon, işte epik sekanslar falan, o zaman derim ki 10 numara helal olsun, adamlar harbiden uğraşmış. Oyunun %25'lik kısmı bu tarz değişik sekanslar, %55'i gizlilik sekansları, %20'si de Call of Duty'yi Call of Duty yapan sahneler. Gerçekten bu beni harbi üzdü yani, ben bu oyun için yapılan açıklamalarla heyecanlanmıştım. Direkt erişime açıldığı saatte Game Pass'te yapıştım başına. Ama gel gelelim sonuç maalesef benim için hiç tatmin edici olmadı. Onun dışında görevlere bakalım biraz da mesela. Bu oyunda diğer oyunlarda yarışacak bir tane bile görev yok. İlk Black Ops oyununa gidelim. Vorkuta'dan kaçtığımız bir görev var biliyorsunuz, gerçekten harikaydı. Ya da Modern Warfare Chernobyl görevi, bu da aynı şekilde mükemmel bir görevdi. Bunların yanından geçip selam verebilecek bir tane bile görev yapılmamış bu oyunda. Yani bunlar gerçekten efsane görevler diyelim. Çoğu iyi görevin yanında olabilecek bir görev de yok. Ha tamamen hakkını yemeyeyim, beğendiğim görev bir iki tane de olsa var. Örneğin sanırım en beğendiğim bir kumarhaneye sızdığımız görev. Bu görevde karakterlerimizin hepsini sırayla kullanıyoruz hikayedeki yeteneklerine göre ve harbiden zevkliydi. İlk olarak Marshall olarak kumarhaneye giriyoruz. Sonra asıl ana karakterimiz Case'e geçip yer altında kamera sistemlerine sızıyoruz ve kendimizi bilerek yakalatıyoruz. Sonra Marshall'a dönüp yüksek yerde bahis oynanan yere girmek için kumar oynuyoruz. Ondan sonrasında bir artık işte mühendis mi dersiniz, hacker mı dersiniz olan Felix abimize geçip içeriden bilgisayarlara sızıyoruz. Ve ertesine de içeride kılık değiştirmiş garson olan Sevati ablamızla oynuyoruz falan filan. Bu görev harbiden güzel dizayn edilmiş, sevdiğim bir görevdi. Bir de ne kadar benim asıl istediğim Call of Duty'ye ters olsa da Sevati ile oynadığımız ve Vorkuta'ya sızdığımız bir görev var. Burada oyun bize yapmamız için 3 görev veriyor. Bunları da istediğimiz yoldan ister sıfır aksiyon ister full aksiyon şeklinde yapabiliyoruz. Ve özellikle buradaki konuşarak anlaşma sistemi hoşuma gitti. Bunun benzeri bir iki görev daha var oyunda açık dünya tarzı ama onları hiç beğenmedim. Özellikle oyunun erken kısmında şu bizi çöle bırakıp 3 farklı yerde 3 tane roket atar mı ne imha ettiriyor. Harbiden içim şişti ya. Abi ben Call of Duty oynamak istiyorum. Sen niye bana Far Cry oynatıyorsun? Koymuşlar sizi bir map'e. İstersen git ana görev olarak 3 tane şeyi imha et. İstersen bak burada düşman kampları var, onlara da sızabilirsin diyor oyun. Ya abicim ben Call of Duty oynayacağım. Bana güzel şeyler göster. Bana niye kamp temizletiyorsun? Sen gerzek misin ya? Gerçekten Modern Warfare 3 ile beraber bu açık dünyası görevleri ilk kim yaptırdıysa o ne olur onu kovun şirketten, bak hiç zevkli değil. Hayır, oyun gerçekten iyi bir hikaye moduna sahip olmaya yer yer çok yakınlaşıyor. Ama o kadar bariz ve kritik hatalar var ki oyunda yok olmuyor, ben sevdim diyemiyorsunuz içiniz rahat şekilde. Hani mesela ben ne kadar tercih etmesem de şu Silent Hill ve Doom bozması görevleri yap kalsın. Üzerine de bir iki saat daha ekleyip şu saçma sapan açık dünyamsı görevleri değiştir ve bunlara güzel bir aksiyon koy. Al sana hem gayet yenilik barındıran, ilginç ve özünde iyi yaptığı şeye de sahip olan çok iyi bir Call of Duty hikayesi. Niye böyle saçma toplara giriyorsunuz iki oyundur abi? Kim size söylüyor bunların iyi bir fikir olduğunu? Allah'tan son oyundaki gibi böyle mavi loot sarı loot falan toplamıyoruz. O muhabbete girmemişler. Yemin ediyorum Call of Duty mi Destiny mi oynuyoruz belli değildi. Neyse, sonuca bakıp oyuna puan verirsek benim vereceğim puan 10 üzerinden 6. Hadi taş çatlasın 6.5 olurdu. O da yeni bir şeyler denemelerine saygı duyduğumdan.
Hani yeni şeylerden biri aslında zombi modunu biraz da hikaye moduna yedirmek ama olsun, bir şekilde bağlamışlar. Ama şöyle bir detay var. Özellikle bizim ülkemizin şansına oyun ilk günden Game Pass'e geldi. Eğer merak ediyorsanız ve denemek istiyorsanız Game Pass üzerinden oynayabilirsiniz. Multiplayer tarafını soranınız olursa daha girmedim. Videodan sonra gireceğim. Ama Call of Duty multiplayer tarafını zaten hep iyi yapan bir seri. Oyunun mekaniklerine şöyle genelde bakınca belli ki bunun da iyi yani, bir sorun olduğunu zannetmiyorum. Zaten benim için bariz bir şekilde eğer multiplayer farklı olmuyor, aşırı oyuncusu değilim. Bugünlük benden bu kadar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.